T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Sevgili YouTube T V Kaya ailesi, hepinize merhabalar. Selçuk Kaya ile Birebir programına hoş geldiniz. Tabii ki tüm dünyayı etkisine al-, etkisi altına alan koronavirüsten dolayı hepimiz evdeyiz. E, devletimizin yaptığı evde kal çağrısına uyuyoruz ve evden sizlerle, e, sizler için, e, röportajlar yapıyorum. Bugün de konuğum, e, Samsunspor'un golcü oyuncusu Atabey Çiçek. Atabey, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın? Evde kal günleri nasıl geçiyor?
İyi olmaya çalışıyoruz diyelim abi. Ee, güzel geçiyor yani kendi adıma.
Evet.
Ee, ben zaten e, tek yaşamaya alışkın bir insanım. Ee, evde de kendimle daha çok vakit geçirmeye zaman buluyorum.
Evet.
Şu anlık sıkıntı yok.
Evet, e, tabii sen Ankaralısın ama tabii Samsun'da kalmayı tercih ettin bu dönemde.
Evet,
E, Samsun'da evindesin. E, tabii bu koronavirüs ülkemizi, dünyayı çok etkiledi, ülkemizi etkiledi. Spor camiasını da etkiledi.
evet abi.
Yani Fatih Terim, Abdurrahim Albayrak, Rüştü Reçber, e, Göksel Gümüşdağ, Göksel Başkan, o da etkilendi. O da senin başkanlarından birisi. Medipol Başakşehir'in başkanı.
Evet.
Sen bu süreçle ilgili, e, ülkemizde yaşananları nasıl yorumlarsın?
Ya e, öncelikle çok zor bir süreçten geçiyoruz. Hani bütün dünya olarak. Ee, ben de bu zorlu süreçte e, ailemin yanına gitmeyi tercih etmedim. Çünkü onlar e, altmış yaş e, üstündeler. Onun için onlar için risk oluşturduğum için Samsun'da kalmayı tercih ettim.
Evet.
E, onlara risk oluşturmamak için. E, zaten e, elimden geldiğince de evden dışarıda çıkmamaya çalışıyorum. E, çünkü e, kendimizi düşündüğümüz kadar etrafımızdaki insanları da düşünmemiz lazım.
Hı hı. Kesinlikle.
E, onun için böyle bir önlem aldım. E, bu kadar. Başka
Evdesin, sen de evdesin haliyle.
evdeyim abi, aynen öyle. E, işte hocalarımızın verdiği bir antrenman programı var. E, onu şey yapıyoruz.
Hı hı.
Onu uygulamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Evet.
E, evin içinde de kendim e, bireysel antrenman yapıyorum.
Hı hı.
E, onun dışında e, evde kendime daha çok vakit ayırdığım için ben şu an mutluyum açıkçası. Bir sıkıntı yok.
<laughs> Tabii, e, takım yirmi Mart'ta bir a-, ayrılma kararı aldı. yirmi beşinde toplanacaktı. Olmadı. E, daha ardından yine şimdi de süresiz ertelendi ama sen de Samsun'dasın. E, bireysel çalışıyorsunuz. Bu dönemde hocamızın, e, Yücel Hoca'nın, Mustafa Bey'in veya başkanımızın sizlere herhangi bir telkinleri oldu mu? Neler konuştunuz ayrılırken?
Ya ayrılırken e, öncelikle e, Ertuğrul hocamız e, dedi ki işte e, bu süreçte dedi e, herkes dedi e, kendisine dedi her zamankinden daha çok dikkat etmeli.
E, kendisine, ailesine, yakınlarına dedi.
Evet.
Çünkü biz e, bu süreç bit, e, yani belki bitmeden mi toplanacağız, bit-, bitince mi toplanacağız onu da bilmiyoruz. E, toplandığımız zaman e, herkesin sağlıklı bir şekilde e, antrenmanlara başlamasını, yani herkesi sağlıklı bir şekilde buraya bekliyorum diye bir çağrısı oldu. E, onun dışında e, tabii ki de e, dünyadaki bütün e, sporcular zor bir süreçten geçiyorlar. Çünkü sezon, sezon sonuna yaklaşmıştık.
Evet.
E, bir bizim de bir aynen öyle.
Az bir süre kalmış liglerin bitmesine.
Yani sporcularda da şu şekilde bir olay oluyor. E, şimdi sezon sonuna doğru geldik. E, bayağı bir ara var. Antrenman sıkalıyoruz. Ne kadar bireysel antrenman yapsak da takımla yaptığım antrenman yerini tutmuyor. E, onun için e, sezon başladığında da bu biraz e, tekrar başladığında da bu biraz bizim için e, sıkıntı, dezavantaj olacak ama herkes için.
Kesinlikle.
Herkes aynı şartta, herkes eşit şartta.
Hı hı.
E, onun için e, bize bireysel antrenman programları verdiler. Onlarla kendimizi daha e, formda daha diri tutmamızı istediler. E, bunu rica ettiler.
Hı hı.
E, şu anlık bunlar. E, başka da bir şey yok şu anda.
Evet. Ben de tam şeyi soracaktım Atabey sana. Ee, hani şu anda tamam bir yandan antrenman yapıyorsunuz ama bu dediğin gibi takımla yapılan e, antrenmanlara e, hiç de benzemiyor. Şu anda federasyon dese ki biz artık bu iş bitti, başlıyoruz dese şu anda hem mental hem fiziksel olarak ne kadar sürer bir takımın yeniden e, aynı hazır hale gelmesi sence?
Evet. Ya biz şu anda e, bireysel olarak kendimiz dünyanın en iyi antrenmanını da yapsak e, takımla yapılan antrenmanın yerini hiçbir şekilde tutmuyor. E, bize zaten hocalarımız bireysel programlar attılar ama yani biz o programları zaten dört dörtlük uygulamaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Ama dediğim gibi e, takım antrenmanı hiçbir şekilde yerini tutmaz. Biz sezon başı yani e, toplandığımız zaman tekrar bizim en az e, maçların baş, maçlar başlamadan bir ay süreye ihtiyacımız var toparlanmak için.
Bir ay süreye. Yani şu anda zaten federasyon da ona göre bir açıklama yapacaktır.
Evet, ben
Örnek veriyorum, Haziran bayın başında tamam başlıyoruz dediğinde herhalde Haziran sonuna doğru anca başlayabilecektir lig diye düşünüyorum. Tabii e, önceliğimiz sağlık. Şu virüsten bir kurtulalım. Gerisi inşallah hallolacak diyelim. E, biraz sana dönelim.
aynen.
E, sen de e, sezona biraz tutuk başladın ama ardından attığın kritik gollerle e, hakikaten takımın da önemli isimlerinden birisi oldun. Kupayla birlikte de e, toplam on bir golün var. E, şunu sorayım. Samsunspor'a gelirken bir gol hedefin var mıydı? E, varsa şu anda o hedefe ulaşabileceğini düşünüyor musun? Veya ulaştın mı?
Evet. E, ya Samsunspor'a gelirken e, tabii ki de en büyük hedefim şampiyonluktu. Burada bir şampiyonluk yaşamak. Çünkü e, ben de kariyerim boyunca hiç şampiyonluk yaşamadım. E, ilk kez, Allah izin verirse ilk kez burada bir şampiyonluk yaşayacağız.
Evet. İnşallah hep birlikte.
Ona çok inanıyorum. E, yani en büyük hedefim buydu. Onun dışında e, sezon başında e, ben tesislere ilk geldiğimde, imza atmaya geldiğimde işte bana bir soru yönelttiler. İşte yirmi gol atar mısın demişti bir abimiz.
Evet, hatırlıyorum.
Ben de evet, ben de ben de atarım demiştim.
<laughs>
Ya tabii ki de gene de, gene ulaşabilirim ama ama e, burada tabii ki de önemli olan yani takımın menfaatleri. Ben burada sadece gol olarak değil, takıma ne kadar fayda verebilirsem hem takım için hem de benim için en faydalısı bu olacak.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Ee,
Zaten on bir golün var ama herhalde bir beş altı tane de asistinin olması lazım. Böyle ciddi asist.
altı yedi tane, altı yedi tane de asistim var, evet.
Evet. Evet, evet. O anlamda
İnşallah. Ee, bir de benim şöyle bir yapım var, hani aslında çoğu hücum oyuncusu böyledir. Hani bir başladı mı arka arkası kesilmez, e, golleri atmaya devam eder.
Hı hı. Evet.
Benim de öyle yani istatistiklere baktığınız zaman. E, belki e, sezon sonuna doğru hani zaten e, kaç tane maçımız kaldı? E, altı haftamız kaldı aynen.
altı haftamız kaldı bizim.
Belki bu altı haftada sonlara doğru e, daha çok gol atacağımı ya da sadece gol değil takıma daha çok katkı vereceğimi düşünüyorum ben açıkçası.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Ben yine, e, inşallah dediğin gibi sezon başında dediğin gibi yirmi olur. E, canı gönülden isteriz ama ben yine ona da yaklaşacağına inanıyorum. E, şunu da sorayım.
İnşallah abi.
Bahattin'in de on dokuz golü var. Kral olur mu sence? Ne diyorsun?
Bence olur kesinlikle. Ee, yani çünkü e, zaten çok iyi başladı sezona. Bir de Bahattin'in şöyle Bahattin'in de şöyle bir özelliği var.
Kesin.
Oyuna sonradan girdiğinde de e, oynadığı çoğu maçta gol attı.
Evet. Evet.
Gole katkıda bulundu. Onun için e, ben bu kalan altı haftada e, daha çok gol atacağını düşünüyorum.
İnşallah öyle olur. E, şunu sorayım.
İnşallah.
Ya şu anda liglerin durumu biraz muallak ama, e, bu salgın bittiğinde yeniden başlayacak gibi duruyor. Yani böyle iptal, erteleme, başka bir şey gibi görünmüyor. Maçlar oynanacak. Senin liglerle ilgili durumun ne olur bir futbolcu olarak?
E, liglerin oynanmasıyla ilgili mi? Soruyu anlayamadım tam abi.
Yani lig, e, liglerin durumuyla ilgili senin hem beklentin ne hem sen ne düşünüyorsun? Öyle sormuş olayım.
Yani beklentim, anladım. Yani benim beklentim olarak şu, e, yani liglerin tabii ki de ertelenmesini falan istemiyorum yani. Ya da hani işte direkt tecil edilmesi, işte şampiyonluğu belirlenmesi falan öyle bir şey istemiyorum.
İptal.
Çünkü e, çoğu takıma haksızlık olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, yani bu süreci atlatıp liglerin işte en kısa ne kadar zamanda başlatılırsa o kadar iyi olacağını düşünüyorum. Bütün futbolcular için, bütün kulüpler için.
Evet.
E, zaten şu anda öyle de bir karar verildi. E, işte yani Haziran ayının başında başlatılacak dediler.
Evet. Hı hı.
İnşallah bir aksilik olmazsa bu e, durumdan kurtulabilirsek e, bence en, en doğru karar bu şu anda.
İnşallah. İnşallah öyle olur. Tabii, e, çünkü kazanılmış maçlar var. Onca emek var. İşin bir de maddi boyutu var.
Evet.
Harcanmış onca para var. E, bunlar mutlaka değerlendirilecektir. E, şunu da sormak isterim sana. E, sen aslında Medipol Başakşehir'in oyuncususun. E, Süper Lig ekiplerinden sezon başında kiralandın. E, bu sezon bitince yeniden yuvana döneceksin. E, önümüzdeki sezonla ilgili e, bilmiyorum hani Samsunspor'da bu tarz görüşmeler şu anda başladı mı? Neler planlanıyor? Veya bir teklif gelirse Samsunspor'dan devam etme konusunda sen buna ne cevap verirsin?
Evet abi. Ya ben e, tabii ki de e, şu anda e, kafamda bir plan kurmuş değilim. Çünkü e, her şey bana bağlı değil bu durumda. E, ama benim gönlümden geçen, e, ben Başakşehir'in oyuncusuyum. Tabii ki de e, Başakşehir'de kalıp e, süre almak, işte Süper Lig'de oynamak isterim. Bu her Türk futbolcunun hayalidir.
Evet.
E, benim de tabii ki de hayalim. E, ama ben buraya geldiğim ilk günden beri söylüyorum. E, hem takım arkadaşlarıma, hem e, hocalarıma, hem e, yöneticilere, herkese söylüyorum bunu. Dile getirmeye çalışıyorum. E, çünkü e, Samsun'u gerçekten hem e, şehir olarak hem e, camia olarak gerçekten çok güzel bir kulüp. Burada e, belki de önceki yerlerde oynadığım zamanlardaki zamanlarımdan daha güzel zamanlar geçiriyorum. Daha çok gerçekten sevdim burayı. E, yani gönül tabii ki de ister burada devam etmeyi açıkçası. E, ama bir senelik kiralık sözleşmem var. Bu sezon sonu işte sona eriyor.
Her şey sana da bağlı değil sadece.
E, bana bağlı olsa evet ben direkt e, kalmayı burada e, işte bir üst lige çık, zaten Allah izin verirse çıkacağız. Oradan da Süper Lig'e çıkmayı çok, çok isterim.
Evet.
Yani burada şampiyonluklar yaşamayı. Çünkü yani şampiyonluklar gerçekten böyle camialarda yaşandığı zaman e, çok daha güzel olacağını düşünüyorum.
Evet. Teşekkürler yorumların için. Ee, Samsunspor hakikaten büyük bir camia.
Yani.
Bunu bizler de gittiğimiz deplasmanlarda çok net bir şekilde takıma, sizlere olan ilgiden görüyoruz. Senin de gelmeden önce mutlaka Samsunspor'la ilgili düşüncelerin oluşmuştu. Şu anda muhtemelen bu düşünceler daha farklıdır. Geldikten sonra seni en çok etkileyen ne oldu Samsunspor'la ilgili?
E, geldikten sonra e, yani e, Samsunspor'la ilgili diyorsun değil mi? Yani Samsun'la ilgili mi yoksa e,
Samsun da olabilir. Şehir beklediğin gibi miydi? O da olabilir. Taraftar beklediğin gibi miydi? Camia beklediğin gibi miydi?
evet, bir kere öncelikle e, stat beni çok etkiledi. Yeni stat. O beni çok etkiledi. Yeni statta oynamamıştım öncesinde.
Evet.
Ee, eski statta oynamıştım ama yeni statta ilk defa oynamıştım. Stat beni çok etkiledi.
Hı hı.
Ee, taraftarın bu kadar ateşli, bu kadar şey olduğunu bilmiyordum. Bu kadar fanatik olduğunu bilmiyordum açıkçası. E, taraftar da çok etkiledi.
Evet.
Onun dışında Samsun zaten e, başlı başına çok güzel bir şehir. Samsun yani şehir olarak da çok iyi bilmiyordum.
Hı hı.
E, yani şehir çok etkiledi. Başka
Güzel bir üçgeni saydın zaten.
başka evet.
Stat, taraftar, camia, dörtgen daha doğrusu, şehir, hepsi güzel, hepsi
Evet gerçekten yani.
kesinlikle öyle. Ee, son olarak e, kısa kısa soru cevaba geçeceğim ama geçmeden önce e, buradan e, Samsunspor taraftarına vermek istediğin bir mesaj olur mu?
Evet.
Onlara neler söylersin?
Evet abi. Yani bu bu zorlu süreçte öncelikle herkes evinde kalmalı. Biz de her zaman bunun çağrısında bulunuyoruz. Çünkü evimizde kalalım ki bir an önce bu süreçten kurtulalım ki bu şamp bu şampiyonluğu hep beraber coşkulu bir şekilde kutlayalım.
Evet. Evet.
Zaten önümüzde üç maç var. üç maç aldığımız zaman şampiyonluğu garantilemiş oluyoruz.
Hı hı.
İnşallah bu maçları alıp şampiyonluğu garantileyip bütün böyle Samsun'un sokaklarında, bütün şehirde bu şampiyonluğu kutlamak istiyoruz. Onun için herkes evinde kalırsa bu süreç daha da kısalır, daha da çabuk ulaşabiliriz. Ben de çok sabırsızlanıyorum. Yani bir an önce işte o kupayı kaldıralım, bütün şehirde beraber o coşkuyu yaşayalım çok istiyorum.
Bizler de öyle.
Onun için tek çağrım bu şu anda. Herkes hem kendisi için hem de etrafındaki insanlar için daha çok dikkat etsin. Bu süreci kısaltalım ki şampiyonluk kupasını bir an önce kaldıralım.
Evet. Güzel yorum oldu. Ee, kısa kısa soru cevaba başlayalım istersen. Ee, bu sezonun unutamadığın maçı hangisiydi?
Ee, unutamadığım maç, yani benim adıma soracak cevabı tahmin etmişsindir zaten.
Yani yirmi altı hafta en önemli. Ben tahmin ettim de.
Yani ama o benim adıma soracak olursan o, yani Manisa maçı diyebilirim benim adıma.
İlk Manisa maçı değil mi?
Ee, ilk maç, e, ikinci maçı diyebilirim yani. İkinci Manisa maçı diyebilirim.
İkinci Manisa maçı diyebilirim. Peki bu sezonun şu ana kadar anlayamadım.
Evet. Sezonun en önemli maçı o. Yani sezonun en önemli maçı bence ikinci oynadığımız Manisa maçı ama benim adıma en önemli olan maç ilk Manisa maçı diyebilirim.
İlk maçtı. Evet, kesinlikle. Senin de aslında e, kendini Samsunspor'a kanıtladığın maç oldu bence.
Evet.
İlk Manisa maçı. Ondan sonra da açıldın zaten. Yürüdü gitti.
Evet, evet.
Peki e, yirmi altı haftalık bölümde sence en önemli golün diyeceğim de yine iş Manisa maçına dönecek herhalde. Sence hangisiydi en önemli golün?
Ee, yani evet, Manisa maçı diyebilirim.
<laughs>
Manisa maçındaki ikinci gol diyebilirim yani.
İkinci gol, evet, kesinlikle öyle.
Yani önemli bir gol çünkü Manisa bizim rakibimiz. Sonuçta bir de gerçekten iyi oynamadığımız bir maçtı.
Hı hı.
Beraberliği daha hak etmedik o maçta.
Biraz sıkıntılı bir maçtı ama berabere bitirmeyi bildik her şeye rağmen.
Evet.
E, onlar da bizim rakibimiz olduğu için puan farkı açılmadı o maçta.
Evet, kesin.
Onun için o önemliydi.
Aynen öyle. Çok kritik bir maçtı. O maçta sen girdin, iki gol attın.
Evet.
Seninle birlikte yine e, Nurullah da hakikaten çok iyi bir performans gösterdi.
Evet. Maçın adamıydı Nurullah zaten.
Çıkarmıştı. Bizim adımıza kırılma maçıydı diyebilirim ben de o karşılaşma için.
Evet.
E, iki isim sorayım sadece.
Evet.
Ben isimlerini söyleyeceğim. Ne dersen? Yüksel Yıldırım sana ne ifade ediyor?
Ce- Cesur yürek diyorlar zaten başkanımıza.
<laughs> Kesinlikle.
Yani e, gerçekten e, Türkiye'de böyle kulüp başkanı bulmak gerçekten zor. E, hem maddi hem manevi anlamda takıma takımın en büyük desteği.
Evet.
E, yani bir kulüp başkanı olarak üstüne düşen her şeyi yapıyor zaten. E, biz de onun e, askerleriyiz diyelim.
Hı hı.
Biz de e, elimizden geldiğince e, bu Samsunspor'un e, bulunduğu yer zaten şu anda hak ettiği yer değil. E, onun için onu Süper Lig'e çıkarmak için uğraşıyoruz.
Evet.
Biz de onun askerleriyiz. Bunun için çabalıyoruz diyebilirim.
Evet. Ertuğrul Sağlam.
Ertuğrul Sağlam, e, Ertuğrul Hoca'nın e, tabii ki de e, artık benim hayatımdaki yeri farklı olacak. Gerçekten e, hem tecrübesiyle hem oyuncularla olan ilişkisiyle e, çok farklı bir teknik adam.
Evet.
E, ben çok teknik adamla çalıştım.
Hı hı.
Ama Ertuğrul Hoca gerçekten farklı. E, takıma geldiği andan itibaren oluşturduğu hava e, bizi e, hem taktik olarak hem de e, takım olarak çok şey kattı bize. E, bize e, hocadan çok gerçekten abi kardeş gibiyiz.
Evet. Hı hı.
E, onun için Ertuğrul Hoca'nın her zaman yeri farklı olur bende.
Evet. Ee, biraz da takıma geçelim. Yine e, sana e, quiz sorular olur ya böyle. E, biraz onlardan sormak istiyorum. Aslında taraftarların da en çok eğlendiği sorulardır belki bunlar. Takımda en çok anlaştığın oyuncu kim?
Yani e, herkes herkes aram iyi aslında.
Böyle best friend dersek yani mesela.
E, çok anlaştığım e, Erkam abi var. Erkam Reşmen. E, onun aram çok iyi. E, onun dışında e, Nurullah'la iyi. E, Gökhan Meral'la iyi. Başka Oğuz Gürbulak'la iyi. Yani herkes de iyi aslında ama bu saydığım isimlerle biraz daha e, şeyiz.
Daha sıksın, daha sıcaksın.
E, bir, bir arada. Daha sıcak.
Daha bir arada. Evet. Takımın en eğlenceli ismi kim? Böyle komik.
E, Caner abi var. Caner abi saymadım şimdi.
He, tamam. Caner abi de söyledim e, anlaştığını. Takımın en eğlenceli ismi kim?
Ona da Caner abi diyebilirim ya.
Cidden mi?
Bizi, evet. Yani dışarıdan dışarıdan öyle gözükmez ama içeride tabii daha farklı oluyor.
Hiç, hiç öyle görünmüyor kendisi de. <laughs>
Biz e, yaptığı hareketler, mimikleriyle, her şeyiyle Caner abi bence en eğlenceli adam.
Peki en somurtkan diyeyim bir de.
Hmm, en somurtkan.
Veya çok az konuşan da diyebiliriz ona. Hani somurtkan biraz negatif ge- gelebilir.
Çok az konuşan direkt Veli zaten. Ben Veli kadar hayatımda az konuşan bir futbolcu görmedim ya.
Hiç mi konuşmuyor? <laughs>
Hiç yani yani hiç konuşmuyor desek yeridir yani.
Sadece işini yapıyor yani.
Bazen aynen bazen e, o tesiste kalıyor. Evime çağırıyorum, eve gel diyorum. Ev, benim evime geliyor işte karnı aç, önüne yemek koysam yer, koymasam çıtını çıkarmaz sabaha kadar.
<laughs>
Öyle yani.
Kim? Ee, peki en iyi giyinen oyuncu kim sence? Gerçi sen de şık giyiniyorsun ama.
Yok yok ben, e, ben o kadar şık değilim de en iyi giyinen e, kim kim diyebilirim? Şu anda böyle birden sonra Burak Çalık iyi giyiniyor.
Burak Çalık. Evet.
Burak Çalık. E, başka? Bu sorunun tam tersini soracak mısın en kötü giyineni? O geldi.
Soracağım mı?
<laughs> Başka başka şu anda başka aklıma gelmedi ya.
Kendim diyorsun. İyi olarak gelmedi değil mi? Peki en kötü giyineni sorayım.
İyi olarak Burak Çalık diyebilirim. En kötü olarak da Gökhan Alsan diyebilirim.
Gökhan Alsan.
Çünkü Gökhan Alsan şimdi bunu izleyince <laughs> bana kızacak. Beni nasıl en iyi söylemezsin? En kötüyü söylersin.
Sen, sen de hemen Instagram'da bir canlı yayın yapar. Ben söyleyeyim sana. <laughs> Bu ara çok canlı yayın yapıyor Instagram'da.
A- Aynen abi. Aynen.
Evet, evet, kesinlikle.
Seviyor bu işleri.
Yakışıyor da ona. Ee, takımın en böyle çalışan oyuncusu kim?
Evet evet.
Ekstra çalışan, çok çalışkan olan bir isim var mı?
Ee, Ferhat abi var. Ferhat Çulcuoğlu.
Hı hı.
O çok çalışıyor gerçekten. Ee, her zaman. Ee, Yalçın abi de onu da sayabilirim.
Hı hı.
Ee, onun dışında e, başka kim söyleyebilirim? Bu ikisini sayabilirim. Yalçın abi, Ferhat abi söyleyebilirim.
Evet. En cömert kim? Böyle eli çok açık.
Ee, en cömert.
Tersini de soracağım. En tutumlu kim diye.
<laughs> En cömert Erkam abidir herhalde ya.
Erkan.
Erkam Beşmen. Evet, Erkam abidir.
En tutumlu kim peki?
Ee, zor soru sordu şimdi bak.
<laughs> Ama tutumlu kötü bir şey değil ya.
En tutumlu. Yani ben ya, evet. Yani kimsenin öyle e, çok tutumlu olduğunu görmedim ya açıkçası takımda.
Hı.
Şöyle düşünüyorum da aklıma da gelmiyor kimse gerçekten.
Lan,
Başka takımlarda olsa sayardım direkt. Genelde e, siyahi oyuncular çok şey oluyorlar. Biraz cimri oluyorlar.
bilmiyorum oluyor. <laughs>
Aynen, siyahiler biraz cimri oluyor. Direkt sayardım ama bu takımda sayamayacağım şu anda.
Hı, peki. Ee, konsol oyunu oynar mısın?
Oynarım abi, evet.
Peki iyi bir oyun arkadaşın var mı takım içinden sürekli oyun oynadığınız?
PlayStation. Sürekli oynadığımız e, Ahmet Han var. Ahmet Han'la oynuyoruz ara sıra.
Hı hı.
E, onun dışında gene Erkam abiyle oynarız ara sıra. E, Kubilay'la oynayamıyoruz çünkü Kubilay çok iyi.
Öyle mi?
<laughs> Kubilay'la artık insanın oynayası kaçıyor. Biraz iyi olduğu için.
<laughs>
Onları sayabilirim.
Evet. Ee, tabii ben e, artık sorularımın sonuna geldim ama son olarak da şunu bir eklemek isterim. Ee, evdeyiz şu anda, haliyle hepimiz evdeyiz. Ee, sen bu evde kaldığın süreyi nasıl geçiyorsun?
Evet.
Kitap okur musun mesela? Yemek yapar mısın? Biraz da bunlardan, biraz da senin özelinden bahsedelim.
Evet. Evet. Ee, zaten yıllardır dediğim gibi tek başıma yaşadığım için genelde evde e, yemek yapmayı falan da biliyorum.
Evet.
Ee, elimden geldiğince e, yemekler yapmaya çalışıyorum, yapıyorum yani. E, onun dışında e, kendim bireysel e, antrenmanı da evde yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, antrenman programı evde uyguluyorum. Onun dışında e, PlayStation oynuyorum. E, onun dışında başka e, arada kitap da okuyorum.
Güzel.
Başka ne sayabiliriz? Hmm, O kadar zaten <laughs> başka çok çok yapacak bir şey yok.
Her anlamda kendini geliştiriyorsun yani evdeyken.
Evet abi.
Evet.
Önemli gerçekten.
Peki son olarak da bizle ilgili bir soru sormak isterim. Tabii e, her ne kadar Mediko, Medipol Başakşehir'den geldin, bir Süper Lig takımı da olsa da Samsun'da veya bir şehir kulübünde olduğu gibi bir medya yok peşinde, beraberinde. Biz bile deplasmana giderken bir minibüs gazeteciyle gidiyoruz.
Evet.
E, bunu nasıl değer, yani bizleri nasıl değerlendirirsin diye soracağım sana. E, son soru bu olsun sana.
Evet. Ya bu tabii ki de bize şey yapıyor. e, Bizim daha e, bizi daha önemli olduğumuzu hissettiriyor bize bunlar.
Evet.
Bu hareketler yani. İşte e, yani çok yani diyelim ki Gümüşhane'ye gidiyoruz. İşte orada e, sizi görüyoruz medya olarak. İşte taraftar görüyoruz. Kaç otobüs gelmişler. E, biz diyoruz ki yani hani bu kadar insan bu kadar bizim için yol gelmişler. Bize güvenmişler. Bizi daha çok hırslandırıyor. Daha çok teşvik ediyor. E, bizim e, gerçekten daha önemsendiğimizi hissediyoruz.
Hı hı.
E, bu da bizi hırslandırıyor tabii ki de. Yani bize bizim üstümüzde çok önemli rolü var bence. Onun için e, çok önemli diyebilirim buna da.
Evet. Teşekkür ederiz. Ee, tabii biz de elimizden geldiğince nacizane ben işte YouTube kanalım, e, ben biliyorsun YouTube T V KAYA, e, teşekkür ederim.
Rica ederim. Takip, takip ediyorum ben de abi arada.
Halk Gazetesi'nde köşe yazıyorum.
Evet, evet.
Herkes elinden geldiğince e, Samsunspor'un peşinde. Bizler de Samsunspor'un bir an önce hak ettiği yerlerde olmasını canı gönülden isteyenlerdeniz.
İnşallah.
Atabey, çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdın. Yaklaşık da yarım saatlik güzel bir söyleşi oldu. Son olarak eklemek istediğin bir şeyler varsa onları alabilirim.
Ben teşekkür Ee, son olarak dediğim gibi abi, e, bu süreçte biraz daha dikkatli olalım. E, evimizde kalmaya önem gösterelim. E, çünkü bu süreci kısaltacak olanlar, olan şeyler bunlar. Onun için e, yarım yarım kalan bir hikayemiz var.
Evet.
Herkes bunun farkında zaten. Bir an önce bu süreçten kurtulup bu şampiyonluk kupasını kaldırıp bu şehirde bu şampiyonluğu yaşayalım. Yani bunu gerçekten canı gönülden istiyorum. Çünkü konuşmamın başında da söylediğim ilk şampiyonluğum olacak Allah izin verirse.
Evet.
Ee, onun için onun için çok önemli benim için. Ee, bunu söyleyebilirim taraftarlarımıza, Samsun halkına.
Evet. Teşekkür ediyorum Atabey. Güzel bir söyleşi oldu. Kendine bak.
Ben teşekkür ederim abi.
İnşallah evden çıktığımızda da e, yeniden görüşeceğiz seninle de.
Aynen, aynen inşallah abi. Görüşmek üzere.
Evet.
Sen de kendine iyi bak.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, bir Selçuk Kaya ile Birebir programının daha sonuna geldik. Ee, kapatmadan önce her YouTuber'ın yaptığı gibi ben de hatırlatmak isterim. Lütfen YouTube T V KAYA kanalımıza abone olmayı, yine yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler.
T V KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.